Evet arkadaşlar, bulmaya devam ediyoruz. Teyze oğlum coştu. Bak bir tane burada buldu. Bir tane burada buldu. Oh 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 maşallah. Kes teyze oğlum sen bunları kes.
Güzel mi?
Kes geçmeyen. At içine.
Dur, ötekini de kes.
Torbamıza. Tabii ki. Bırakıp gitmeyeyim ya. O kadar dolaştık.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Geliyor arkası. Az geldi. Güneşe bakın nerelerde.
<laughs> İlk bulduğumuz yere geldik zaten.
İlk bulduğumuz yere geldik, onun çevresine bakmamışız.
Evet. Arkadaşlar ilk olarak buradan kuzu göbeği topladık biz. Demek ki düzgün toplayamamışız. Dönüşte geri kalanları bulduk. Yoksa biz aslında buraya burada kuzu göbeği bulduk.
Ama
Ve kuzu göbeği derken uçuyordum az kalsın. Kuzu göbeği bulduk biz burada. Ama demek ki ne kadar da şey yapsan çok dikkatli bakman gerekiyor ve bir iki tur dönmen gerekiyor. Bunları bırakmış gitmiş. Hem de bulduklarımızdan daha büyük bunlar. Bırakıp gittiklerimiz bulduklarımızdan daha büyük. Tabii ki ee, bu yağmurdan önce çıkmış ve rüzgar kurutmuş. Değil mi Dezon?
evet, rüzgardan dolayı kurmuşlar. Büyüyememişler.
Evet. Büyüyememiş. Normalde bunlar bayağı bir büyürdü. Eğer nemli ortamını bulsaydı. Ben şuradan bir tur daha yatayım, sonra devam edelim. Sen de ökürlere bak. Unuttuğumuz var.